Çok meşhur bir pasaj vardı. Ve bunu tabii Anadolu'nun o dönem halkının popüler inanışlarıyla ilgili de çok enteresan detaylar var. Bir tanesini okuyacağım. İşte askerlere ders veriliyor. Derse başlarken İstanbul'u başçavuşa dersi sadece dinlemesini, sual cevaplara katılmamasını söyledim. Sonra da askerlere sordum. Bizim dinimiz nedir? Biz hangi dindeniz? Hep birden elhamdülillah Müslümanız diye cevap vereceklerini sanıyordum. Fakat öyle olmadı. Cevaplar karıştı. Kimisi İmam-ı Azam dinindeniz dedi. Kimisi Hazreti Ali dinindeniz dedi. Kimisi de hiçbir din tayin edemedi. Arada İslam'ız diyenler de çıktı ama peygamberimiz kimdir deyince onlar da pusulayı şaşırdılar. Akla gelmez peygamber isimleri ortaya atıldı. Hatta birisi peygamberimiz Enver Paşa'dır dedi. İşlerinden peygamberin adını duymuş olan birkaçına da peygamberimiz sağ mı ölü mü deyince iş gene çatallaştı. Herkes aklına gelen cevabı veriyordu. Bir kısmı sağ, bir kısmı ölüdür tarafını tuttu. Fakat birisinin kuvvetle konuştuğunu yahut bir tarafın daha ağır bastığını görünce diğer tarafında kolayca o tarafa kaydığı görülüyordu. Peygamberimiz sağdır diyenlere o halde peygamberimiz hangi şehirde oturur diye sordum. Cevaplar tekrar karıştı. Onu İstanbul'da, Şam'da yahut Mekke'de yaşatanlar oldu. Hiçbir yer tayin edemeyenler daha çoktu. Peygamber ölmüştür diyenlere de peygamberimiz ne kadar zaman evvel öldü denildiği zaman bu sefer onlar şaşırdılar. yüz sene önce, beş yüz sene önce, bin sene önce diye gelişigüzel cevap verenler oluyordu. Fakat çoğu vakit tayin edemiyordu. Dinimizin adı ve peygamberimiz bilinmeyince de din ilkelerini ve ibadetleri doğru düz bilen hiç kimse çıkmadı. Ezan dinlemişlerdi fakat ezan okumayı bilen yoktu. Namaz kılan bir iki kişi çıktı. Fakat onların da hiçbiri namaz surelerini yanlışsız okuyamadı. Daha garibi niçin namaz kıldıklarını bir türlü anlatamadılar. Sonra köyünde cami olanlar ayağa kalksın dedim. Gerçi köylerinde cami olan birkaç kişi kalktı. Fakat onlar da bayramlarda, cumalarda adet yerini bulsun diye camiye gitmişlerdi. Köylerinde mektep olan bir tek kişi çıkmadı. Bazı camili köylerde cami odasında küçük çocuklara imam tarafından Kur'an ezberletilmeye çalışıldığını görmüşlerdi. Ama usulü dairesinde ve ayrı bir köy mektebi gören kimse yoktu. İlerliyor ilerliyor bir yerde daha sonra biz hangi milletteniz deyince her kafadan bir ses çıktı. Biz Türk değil miyiz deyince de hemen estağfurullah diye karşılık verdiler. Türklüğü kabul etmiyorlardı. Halbuki biz Türktük. Bu ordu Türk ordusuydu. Türklük için savaşıyorduk.